Evet sevgili gönül dostlarım, evvela Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. En son yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kalem yazar. Susmuşum artık, küsmüşüm kendime, kardeşlerimin çığlıkları, feryatları yüreğimde. Ne oldu sana çakılıp kaldın aynı yerinde, ümmet bir köpek olmuş suyun üzerinde. Hani ölüm, hani kabir, hani ahiret vardı, ne çabuk unuttuk, vaktimiz mi dardı? Cesaret dillerde kalan meğer eski bir laftı, Mehmet bir saman çöpü kadar ağırdı. Kalem yazar iken Filistin mezar kazar, geride kalanlar sadece birbirlerine kızar. Çoluk çocuk, yaşlı, gariban ana babalar, paramparça olmuş toprağın bağrına konar. Her nefis bir gün zaten ölmeyecek mi? Nedir bu dünya? Bir imtihan yeri değil mi? Neden hala içimizde mal ve can sevgisi, şehit olmak bizlere ikram, lütuf cenneti? Rahatınıza bakın ey koltuk sevdalısı zalimler, mangalda kül bırakmayan sahte idareciler. Size ne olsun içi ateş dolu cehennemler, midenizde zakkum, içeceğiniz olsun irinler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.